Yanık mı kokuyor?
Ana ahır yanıyor ana, çiftliğe sıçramasın, yetişin. Umut koş, babanı uyandır. Ahır yanıyor.
Ahır hangisi?
Önlüğün körü, ne yapacağız salak, koş.
Baba! Baba uyan! Baba! Ahır diye bir şey yanıyormuş.
Ahır mı yanıyor? La araba ağırın yanında koş la baba. Baba uyan, ahır yanıyor la, kaç para la araba.
İptal, iptal, iptal.
Araba!
Ahır mı yanıyor? Lan hayvanlar içeride mi?
Araba!
Lan Sadık! Sadık ahır yanıyor lan! Hayvanları kurtarmamız lazım. Hayvanlar içeride.
Ahır mı yanıyor? Allah'ım sen yardım et. Allah.
Hayvanlar! Lan canları! Lan! Hayvanları kurtarmamız lazım. Can taşıyor onlar benim yer canım içeride. Özgür nereye kaçıyorsun lan? Nereye gidiyorsun yine?
Arabayı kurtardım baba, arabayı. Rüzgara karşı dökmeyin. Şuradan dökün, şuradan.
Allah belanı versin. Biz canını düşünüyor, onun arabasını düşünüyor.
Baba! Hayvanlar kendini kurtarmış baba. Hepsi dışarıda.
Al işte. Eğitimli öküzü ne yapacağım baba diyordunuz. Bak açmış çıkarmış hepsini Nazif. Eğitim hayat kurtarır.
Ara. Ahır patladı la. E, ne koydunuz içine, süsleme makinesi falan mı?
Biz cevabı aldı. İlkinde de almıştık zaten, lütfen.
Bir su attıkça ateş büyüyor. Hiç böyle yapmaz dedi. Bozdu kendini ateş.
Oğlum ateşten didişilmez lan.
Allah'ım sen büyüksün, bize yardım et. Etmeyin.
Biz bunu söndüremek. Geri çekiliyor. İtfaiyeyi arayın.
Şu işe bak ya. Ahır yanmış, kül olmuş, yan tarafa kıvılcım bile düşmemiş. Orası orman, on günde söndüremezdik vallahi. Allah korudu.
Kimi korudu?
He. Ee, diğer insanları.
Ha.
Kurum çıkıyor içimden.
Bas bas yoğurdu bas. Kiri kurumu her şeyi alır.
Doğal bir yangın değil bu. Elektrik kaynaklı da değil.
Kundak kaynaklı olabilir mi? Aramızda kıskanılan simalar var. Herkes bunun gibi değil.
Olamaz. Havadan alev topu gelmiş sanki. Çok garip. Ama bilimin açıklayamadığı şeyler hep oldu. Bir bilene sorun derim.